Menzil Şeyhi Abdülbaki el-Hüseyni'nin ölümünün ardından menzil çok geçmedi, karıştı. Abdülbaki'nin oğulları Muhammed Saki, Muhammed Fettah ve Muhammed Mübarek eş şeyhlik denilen bir sistemle cemaati birlikte yöneteceklerini açıkladılar. Yani posta üçü beraber oturacaktı. Milyarlarca liralık sermayeye sahip olan cemaatin başına geçen kardeşler kısa sürede miras kavgasına tutuştu.
Nasıl yaptı orayı? Kimin parasıyla yaptı? Bana versin. Ne ayıp, ayıptır şimdi bunu söylemek. Benim paramla iznim olmadan yaptı. Ya da teberrü parasıyla, milletin topladığı parayla yaptı. Ya o.
Yaklaşık bir buçuk yıl geçmesine rağmen menzilin milyarlarca liralık serveti, şirketleri ve gayrimenkulleri bir türlü paylaşılamadı. Bu süreçte Muhammed Saki el-Hüseyni bölüşülemeyen servetin en az on yedi milyar T L olduğunu, bin beş yüz dergahla ev olduğu tahmin edilen beş bin yerleri bulunduğunu açıkladı. Bu rakamlar doğruysa ki Şeyh Saki bizzat söylüyor, bunun hiçbir izahı olamaz. Bu da yetmezmiş gibi şahsi miras davasına cemaat üyeleri çatışmayla dahil oluyor. Bu lekeyi kendinize nasıl yakıştırıyorsunuz? Bu para ümmetin parasıysa şahsi servet haline getirilemez. İnsanlardan gelen yardım paraları kendi malları gibi görüp para yüzünden çatışmaya düşmek nasıl bir çirkinlik? Mal ümmetin malıysa neden bir vakfa bağlanıp kimsenin kendi hesabını almasının önüne geçilemiyor? Kişilerin bu mallar üzerinde tasarrufta bulunması, şahsi servetten bir farkının olmaması asla açıklanabilir bir şey değil. Cemaat üyelerinin yüzde doksan beşinin desteğini alan Saki el-Hüseyni babasından kalan mallar hakkında kardeşlerini suçlayıcı ifadeler kullanarak şunları söyledi. Babamdan bize miras kalan şirketlerin üzerinde tapuları emanet olarak alınmış, vakıf mahiyetinde gayrimenkuller olduğunu tespit ettim ve bu varlıklardaki haklarımı onlara devretmeden önce ümmete ait olan bu taşınmazların vakfa devredilmesini talep etti. O mesuliyetten kurtulmak istedim. Fakat bu talebim de kardeşlerim tarafından reddedildi. Önce ümmetin malları vakfa devredilecek, sonra biz kendi aramızdaki devir işlemlerinin imzasını ikmal edeceğiz, dedi.
Şimdi menzilde Saki Efendi Hazretleri mesela burada bir beyanatlar yayınladı. Bilmiyorum vakıf oldunuz mu? on madde. Bütün bunlar internetlerde yayınlandı. Ticaret yapılmayacak, siyaset yapılmayacak, <coughs> dergah aslına dönecek, dergahta şu bu satılmayacak.
on maddeyle vakıf mülkler şahısların üzerinde de olsa bunlar millet hizmet için verdi. Onun için bunlar vakfa rücu ettirilecek, şahıslarda çocuklarına intikal etmeyecek gibi kendi e, vekili, İstanbul vekili e, Bektaş Hoca olacak. E, on madde çok önemli. Menzil gibi Türkiye'de en büyük e, camia sahip. Saki Efendi tarafını söylüyorum. Şimdi onun için şeffaf olsalar, biz vatanımıza, milletimize bağlıyız. Bizim siyasette hiçbir şeyimiz yok. Allah için dine hizmet ediyoruz. E, efendim rey istemiyoruz, para istemiyoruz şeklindeki yaklaşımlar e, güzel olur. Ve bunu mesela bir Saki Efendi'de gördük.
Aslında çıkan kavganın ana hatlarından biri mal paylaşımı olsa da posta oturma kavgası büyük bir sebebi oluşturuyor. Kardeşler arasında para ve post kavgası son olarak taşlı sopalı kavgaya dönüştü. Şeyh Fettah'ın divan oluşturmak amacıyla aynı yerde dergah yaptırmak istemesi de son kavganın, gerilimin nedeni oldu. Şeyh Saki taraftarlarının atılan temele tepki olarak işledikleri söyleniyor. Çıkan kavgada bazı cemaat mensupları yaralandı. Bu kavganın giderek büyüyeceğinden endişe ediliyor. O yüzden menzilde güvenliği sağlamak için jandarma ve polis özel harekat timleri gönderildi.
Kesinlikle hiçbir şekilde hırgür çıkartmak istemiyoruz. Hiçbir şekilde size vursalar bile müdahale yok. Tamam? Biz demedik ki burası bizim camimiz değildir. Biz buraya gelmiyoruz, burada namaz kılmayacağız. Böyle bir şey demedik. Geldik arkasına namaza durduk. Ama burası da madem diyorlar ki taziye evidir, taziye evi olarak kalsın. Ayrı bir mescit olarak kalmayacak burası.
Seyyid Mübarek'in değil, Seyyid Saki'nin değil, Şeyh Abdülbaki'nin değil, Şeyh Abdülhakim'in değil, Şeyh Muhammed Raşid'in değil, Ümmeti Muhammed kendi parasıyla verdiği ve bu amaçla. Şimdi ne diyorlar? Evet burası mirastır ama babam yaptı. Babamın, babamın, babam yaptı, babamın, babamın riyasetinde yapıldı, babamın. Anlayın, ne demek bu? Miras demek, miras. Kimse salaklığa vurmasın. Evet, medrese yaptı, külliye yaptı, babamın riyasetinde yapıldı ama babamın. Hayır, babanın değil, ümmetin.
Hatta daha ileriye gidelim. Hazreti Ali'nin orası. İlim kapısı o. O onun kapısı. Ne yaptım? Allah rızası için söyleyin. Ne yaptım orada? Divan yaptım. Çorbahane yaptım. Yemekhane yaptım. Beni sıkıştırırlarsa elli yüz tane tuvalet yaptım. Ümmet-i Muhammed için yaptım. Kendime villa yapmadım. dört bin beş yüz metrekarelik bina yapmadım. Maalesef. Gözünüze sokuyorum orayı. Babamın vefatından sonra yaptılar. Çar hazar pensiz metrekare bina çekiliyor. Bir dere bir hazar pensiz çekiliyor. Ümmete peygamberleri Müslüman ara. O o. Diyorlar Türkçe'de gözündeki çuvaldızı görmüyor, benim bilmem neyin iğnesini görüyor. Nasıl yaptı orayı? Kimin parasıyla yaptı? Maalesef. Ne ayıp, ayıptır şimdi bunu söyle. Benim paramla iznim olmadan yaptı. Ya da teberrü parasıyla, milletin topladığı parayla yaptı. Ya o. Teberrüle toplamışsa ümmeti Muhammed'indir, onun değil. Benim paramla yapmışsa iznim olmadan haram. Benim hakkım var orada. Ben bu yokluğu çekerken o dört yüz beş yüz bin milyon oraya masraf para harcayacak, olur mu? Diyorlar iki yüz, üç yüz elli, üç yüz milyon tediyar eberi hikmet. Nereden geldi bu?
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak.